Kerim'le Yusuf iyiler mi Levent? Ela'ya rahatsız olduklarını söylemişsin.
Revirde biraz dinlendiler. Şimdi daha iyiler komutanım. Ekibe yardımcı olacak kimse kalmayınca Ela Hanım'dan rica ettik. Sağ olsun bizi kırmadı. Çekimi yarın erteledi.
Benim zamanım var.
İyi ki bizim alayda çekim yapmak için ısrar etmişsin Ela.
Tanıdık biri olunca çekimler daha rahat geçer diye düşündüm. Sağ ol ya, sen de çok yardımcı oluyorsun.
Yok canım, ben bir şey yapmadım. Hem bölük komutanı Levent. Dolayısıyla bu çekimlerde benden çok onun desteğine ihtiyacın olacak. Levent.
Evet.
Levent iyidir. Yani bu konuda sana yardımcı olacaktır.
Sağ olsun.
Aman neyse, bırakalım alayı çekimleri. Sen ne zamandır gelmiyorsun İstanbul'a?
Tam beş yıl oldu İstanbul'a gelmeyeli. Yani İstanbul'un deniz kokusunu almayalı tam beş yıl olmuş.
E özlemişsindir o zaman.
Çok, çok özledim.
Levent? Ela tören elbiseli ve bayraklı bir tören çekmek istiyor. Ne yapıyorsun Levent?
Emrin gereğini yerine getiriyorum komutanım. Kerim, yarın için tören mangasını hazırlat. Sen de tören kıyafetlerini giy, gönderi çekilecek bayrak da hazır olsun. Başka bir emriniz var mı komutanım?
Gülümse.
Dünyanın en meşhur ensesi herhalde.
Anlamadım komutanım.
Şu fotoğraflardaki adam. Nedense Ela hep enseden çekmiş. Baksana. Vallahi nerede görsem tanırım herhalde bu enseyi.
Vallahi işiniz zor komutanım. Nizami subay ense tıraşı.
Sen daha önce görmüş müydün?
Kimi?
Fotoğrafları. Ödüllüymüş.
Ha, ilgimi çekiyor tabii.
Kim?
Fotoğraflar. Yani savaş fotoğrafları neticede. E ben de bir subayım. Hangi askerin ilgisini çekmez ki?
Hı. Fotoğrafçısıyla ilgisi yok yani.
Üsteğmen Yılmaz. Anladım. Hemen geliyorum.
Ne oldu Levent?
Tören alanında bir sorun çıkmış. Hemen bakıp geleyim komutanım.